Merhabalar, hayırlı günler. Selamlar, sevgiler, çok kıymetli dostlar ve sevgili takipçilerim. Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'na, Nurala'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün yine Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'nda e, unutulmuş olan yemekler diyorum. Çünkü gençlerimiz bilmiyor. Yemeklerden birisi olan sebze yutağı yapacağız. Yani havuçlu katmer, buhar katmeri yapacağız. Onun yanına da, yanına da sebze türlüsü yapacağız. Ben bu katmer için altı su bardağı unu eledim. Ee, normal klasik su bardağında altı su bardağı un eledim. Yarım e, tatlı kaşığı da tuz koydum. Bir adet de yumurtamız var. Yumurtayla e, böyle e, mantılık kıvamında bir hamur yoğuracağız inşallah. E, bu e, yemeğin yanına e, bu, bu hamurun içine koymak için de dört adet e, iri boy havucumuz, bir adet kuru soğanımız ve bir su bardağı e, oda sıcaklığında eritilmiş tereyağımız var. Öte yandan da sebze türlümüzü yapmak için de e, burada gördüğünüz bu sebzeler, yani <laughs> üç parça tavuk göğsü var, üç parça tavuk eti var, tavuk göğsü eti. E, bu sebzeyi başka yemeklere de kullanabilirsiniz. E, bir adet kuru soğanım var. E, dört tane domates, dört beş tane domates. E, olmazsa <laughs> olmazımız sıvı yağ. Önce söyleyecektim. Şimdi e, göstereyim. Bir su bardağı sıvı yağımız var. E, dört tane kapya biberimiz, e, bol miktarda sarımsağımız, e, börülcemiz var, e, zencefilimiz var, birer çorba kaşığı e, domates ve biber salçamız var. E, zencefili söylemiştik, tekrar gösteriyorum. Birazdan soyacağım o zencefili. Bir tane kerevizimiz, iki tane de patatesimiz var. Ve e, üç yüz gram kadar da börülcemiz var. iki yüz elli üç yüz gram börülcemiz var. Şey, börülce değil, affedersiniz. Ee, soya fasulyemiz. Börülceye benziyor. Börülce böyle küçük oluyor. Bakın şu boyda oluyor börülceler. Börülce de kullanıyoruz arada sırada. Fakat bu daha yumuşak pişiyor, daha kolay. Bakın neredeyse bir metre kadar uzun. Bunun tohumu Doğu Türkistan'dan getirildi ve İstanbul'da şimdi Uygurlar üretiyor. Şimdi bayağı çoğaldı. Ee, başka e, çiftçiler de yapmaya başladılar, yani de, ekinciler. Dört tane de patlıcanımız var. Alaca soyduk. Ee, gördüğünüz sebzelerle e, güveç kıvamında bir türlü yapacağız. Ee, bol sebze e, mevsimindeyiz şu anda. Bol bol sebzeli yemek yapmamız lazım. Ispanağı ve yeşil biber en son aşamada atıyorum. Ben pişirmiyorum. Ee, yap, zaten yaparken göreceksiniz. Ee, bu yemek, e, bu sebze, yani bu sebze yemeği her türlü pirinç yemeğinin yanında yenebilir, makarna ile yenebilir, ekmekle beraber tüketebilirsiniz. Sadece mesela rejim yapanlar için sadece tek başına da yenilebilecek çok harika bir yemek. Ee, bunu artık devam edeceğiz. Şimdi hamurumuzu yoğurmakla başlayalım.
Tuzunu ilave etmiştik zaten gördüğünüz gibi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Ee, yumurtayı koyduk. Suyumuzu koyduk. Hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. Şimdi hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Ve e, sebzeleri kavurmaya başlayacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğan o kadar ince doğradık ki altındaki bakın neredeyse alttaki renkler gözüküyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Isınmakta olan yağın içine yağ çok kızdırmadan hemen soğanı ilave ettik. Soğanı bir süre kavuracağız. Bakın soğan şimdi yumuşamaya başladı. Hemen havucu ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Öte yandan da sebze türlüsüne geçeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Kuşbaşı doğramış olduğum, iri iri kuşbaşı doğramış olduğum tavuk etini ilave ettim. Ee, tavuk eti suyunu çekinceye kadar kavuracağım. Tuzu beraber ilave edip tuzla birlikte kavurursak daha lezzetli olur. Öte yandan e, tereyağımızda e, havucu da kavurduk. Rendelemiş olduğumuz havucu da. Bir yandan tavuk e, kavruluyor, öte yandan havuç kavruluyor. Şimdi soğanı da ilave ettik tavuğun içerisine. E, ha, havucu kavrulurken ben e, bir miktar tuz, e, bir miktar yani e, damak tadımıza göre bir miktar zerdeçal, bir miktar da e, kimyon attım. Hamuru gördüğünüz gibi gayet güzel kaymak gibi bir hamur oldu. Yani mantılık hamur oldu. Mantılı hamuru dinlenmeye bıraktım. Şimdi e, salçalarımızı ilave ettik. Pişme sırasına göre bütün sebzeleri ilave edip e, bir bardak su ekleyerek e, sebzemizi yapacağız, türlümüzü yapacağız şimdi.
Hasret kaldım, ah küydü yüreğim bugün, ah küydü yüreğim bugün.
Analar bolsun aman deb atiligim şudur bugün. Atiligim şudur benim. Yaştırıp hasret kaldım, bitmiş güzel buldum bugün. Yaştırıp hasret kaldım, bitmiş güzel buldum bugün. Peplep erke üstürgen ani gızar buldum bugün. Ani gızar buldum bugün. Ben yirak şerlerde kaldım, tanglar yar buldum bugün. Ben yirak çöllerde kaldım, tanglar yar buldum bugün. Bulbulum dep erkiletken ati gızar buldum bugün. Ati gızar buldum bugün. Bulbulum dep erkiletken ati gızar buldum bugün. Üdün güzel buldum bugün.
Bu yemeğimizin adına e, türlü çeşitlerine sey diyoruz Uygurlarda. Bu e, hamur yemeğimizin adı da buhar katmeri, havuçlu buhar katmeri. E, bunu açıp üzerine e, hafif kavurduğumuz e, havuçla soğanı e, sürdük. Gördüğünüz gibi e, börek yapıyor gibi e, dürdük ve buhar tenceresinde yirmi dakika pişirdik. E, ve sebze türlüsüyle beraber ekşili, e, acılı soslarımızla beraber soframıza getirdik. E, gayet lezzetli, gayet sağlıklı, buharda piştiği için hiçbir şekilde ağır değil. E, bol sebzeli olduğu için çok bol vitaminli. Bu yemeği mutlaka denemelisiniz. Bunun adı yuta, sebze yuta deniyor. Bunu e, yani havuçlu e, buhar katmeri. Bunun bir diğer çeşidi var, mayalı hamurdan yapılan. Ona da yut ağza diyoruz. E, Kaşgarlı Mahmut atamız da bunların adına e, Hor katlama yani buhar katmeri demiş. Ee, inşallah deneyeceğinizi ümit ediyorum. Bakın böyle incecik tülbent gibi. Ee, bir de içinde havuç var, soğan var. Çok e, güzel, çok harika bir yemek. İnşallah deneyeceğinizi ümit ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'nda kalın. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.